Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün P U B G Mobile ile karşınızdayım. Kanala bir sürü mobil oyunları yüklemeye çalışıyorum arkadaşlar. Mobil oyunların videosunu çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bugün bir dakika şu sesi kapatayım hemen. Bugün P U B G Mobile oynayacağız arkadaşlar. Nereye atlasak, nereye atlasak, nereye atlasak. Nereye atlasak. Hmm. Şöyle atlayalım ya biz. Ben şöyle ileri gideceğim aga. Ya da şöyle mi gitsem? Şöyle ileri gidelim ya biz. Hiç millete bulaşmadan. Şöyle school'a doğru. Da şuraya doğru. Bilmiyorum nereye at-, gitsem. Şuraya gidelim o zaman. Şöyle yukarıdan şöyle. Aha. Atladık. Heh. Evet, neler var? Bir şey yok. Çanta var. Onu almasaydık iyiydi. Hiçbir şey yok anasını satayım burada. E, boş çıktı bura. Cık, bak ya. Pompalı tüfek var. İyi güzel. Ha. Hmm. Şunları alalım. Oğlum çok kötü yere indik lan. Çok kötü yere indik be iler. Hemen gitmemiz lazım burada. Aa, şurada araba var. Şu arabayı alsam yeterli. Kimse gelmiyordur inşallah. Şuradan bir sesler duydum. Çatışma sesleri duydum ama. Daha araba yok ya. İlk önce arabaya gidelim.
Şurayı bir lootlasak nasıl olur? Siktir, buraya girmişler. Evet, alana doğru gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kanala abone olup beğenip ve yorum atmayı unutmayın. Benim için çok önemli bunlar. Ve yorumlarınızın hepsini okuyorum arkadaşlar. Mesela biraz önce bir arkadaşımız yorum yapmış. Önceki oyuna, aha öldün oğlum sen. Ağzına sıçayım, vurdun, helal olsun. Ama ben seni öldüreceğim. Aa, geri zekalı. Evet arkadaşlar. Oyun oyun konuşurken bile adam öldürüyorum. Siz düşünün. Oha. Yani o kadar iyiyim ya. Konuşurken bile pat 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 pat. Sıktım hepsini öldü. Sıktım diyorum. Ezdim hepsini öldü. Evet. Hemencecik loot'umuzu yapalım. Aa, first aid kit. Okey. Peki. Cık, yanlış aldım bak. Bırak şunu. Şunu da bırak. Tamam, şunu da bırak artık. Şunu da bırak. on beş nedir A Q ya? Tam dört tane yeter. Pompalı tüfek istemiyorum artık. Okey. Çıkamadık bak. Ha, üst katı varmış. Üst katına da bakalım. Hiçbir şey yok herhalde. Ha, var bir şeyler ama beğenmedim. O zaman çıkalım.
Gene hiçbir şey yok. Şuraya bakalım bir de. Hmm. O siktir. Hızlı olmam lazım. Hızlı olmam lazım. Yoksa G G olacağız. Arabayla öldürebilir miyim acaba? Anasını avradını. Nerede bu adam? Sol tarafta kaldı. Okey. Ezdik. Onu da ezdik. İçeride kaldı herhalde o. Çıktı mı? Yok. Evet, gördüm. Geri zekalı. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Siktir. Ay ananı avradını ya. Bok gibi oynadım. Ah, kaçıncıyız? Sıralama elli dördüncüymüşüz arkadaşlar. Maalesef. Bu sefer olmadı. Ah. Neyse. Diğer oyunda daha iyi oynayacağımıza inanıyorum. Bu bir e, ilk oyun acemiliğiydi. Neyse arkadaşlar. E, kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi de beğenmemeyi de unutmayın. Beğen, e, ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.